Az önce sepet önemli diyordunuz. Yine katılımcılardan bir tanesi, e, sepetle ilgili bir sorusu vardı. Mehmet Özer diyor ki hocam sepette Bitcoin olmalı mı? E, bir diğer izleyicimiz de Serkan Bey demiş ki hocam Bitcoin'i sevmiyor diye kendisine yorumlardan cevap vermiş hocam.
<laughs> İyi. Me- <laughs> Mehmet Bey'e cevap vermişler. Mehmet Bey, Mehmet Bey belli ki Bitcoin'ci. Ondan sonra diğer e, izleyicimiz de e, beni, Serkan Bey de e, beni demek ki takip eden bir e, izleyicimiz. Doğru, ben Bitcoin'i bir e, yatırım aracı olarak sevmiyorum. Fakat şöyle bir durum, bazen sorarlar mesela, teknik analiz yapıyorsun. Teknik analize inanıyor musun? Teknik analiz din değil ki abi, niye inanayım? Dolayısıyla Bitcoin'i sevmemem de almamamı gerektirmiyor. Yani almışlığım var, satmışlığım var ama bir yatırım aracı olarak görmüyorum. Bir para olarak da görmüyorum. Çünkü hani Bitcoin seven arkadaşlarım kızabilir bize ama yani şimdi zaten bu iş ilk çıktığında biliyorsunuz ilk merkezi olmayan dijital para birimi diye çıktı. Fakat yakın zamanda o camia o terimden vazgeçti değil mi? Artık kripto varlık diyorlar. Yani para olmadığı konusunda herkes anlaştı.
Evet.
Ben ilk günden beri bu para değil diyordum. Bana kızıyorlardı. Z kuşağının hakareti çok güzeldir ya. Z kuşağı bana boomer diyor. Bunlar güzel hakaret ediyorlar.
Ama şöyle bir, bir şey var hocam.
Boomer diyorlar.
Hani boomerlık, e, lık, e, ter-, e, terime, terime hep katıldığım bir, e, şeyde, e, toplantıda diyeyim. Aslında boomer da çok kıymetli bir kelime oldu. Çünkü bugüne kadarki işte, e, en çok deneyime sahip olan ve beslenmemiz gereken insanların da bir yerde boomerlar olduğu söyleniyor ki değilsiniz ama arada hoş sohbetimize eklemek istedim.
<laughs> Sağ Çok çok naziksiniz. Yani e, onu da ben kabullendim. Yine nazik bir küfür yani. Benim jenerasyonum daha ağır küfür ediyor. Dolayısıyla boomer'a bir, çok bir itirazım yok. Ama e, şöyle söyleyeyim. Yani o, o değildi. Yani para, paraymış, para değil, e, olmadığı ortaya çıktı. Şimdi ilk günden beri vergi çeşitli problemleri var. Ama bir dakika, bir dakika. Yani bu para mıdır? Boş ver. Bundan para kazanılıyor mu? Evet. E o zaman ben buna para yatırıyorum. Okey. Yani biraz sepetime koyuyorum. Neden olmasın? Yani buna bir itirazım yok. Ama ben kalkıp da portföyünüzde şu kadar kripto olmalı diyemem. Çünkü ben bunun bir para olmadığını düşünüyorum. Bir yatırım aracı da olmadığını düşünüyorum. Para kazanılabilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla para kazanılabilir bir şeyi almanıza bir itirazım olmaz. Şunu söyleyebilirim sadece genel teoriye uygun bir şekilde. Volatilitesi çok yüksek olan bir şey olduğuna göre, yani bugün otuz beş bin, yarın kırk bin, üç gün içinde otuz üç bin olabilen bir şey, portföyünüzde az miktarda bulundurulmalı, yakından takip edilmeli ve kesinlikle stop loss koyulmalıdır. Ben bunu öneririm. Yani eğer bu ürün böyle bir ürünse.
E, dolayısıyla olsun mu? Olsun. Çünkü en azından mesela Mehmet Bey bunu soruyor, so, bu, bu pası attığına göre kendisi benden daha iyi takip ediyor belli ki.
Hı hı.
Aslında e, kriptolar alt, doların dolar endeksine ters çalışıyor. Yani biraz zaman zaman altın gibi davranıyor. Şimdi ben önümüzdeki dönem dolar endeksi düşecek ve altın değerlenecek diyorsam o zaman bu kriptonun da değerlenmesi anlamına gelir kripto sevenler için. Yani bu modele göre benim iki bin yirmi dörtte altın değerlenecek, dolar endeksi zayıflayacak.
Hıı.
E o zaman kripto, yani Bitcoin'den bahsediyorum artık, uyduruk kriptoları konuşacak halimiz yok. Binlerce her gün uydurulabilen kriptolar var. Bu temel kriptoların da pozitif tepkide bulunmasını bekleyebiliriz.
Evet.
Ama yine aynı yerdeyim. Yani portföyünüzdeki bir altın gibi, bir hisse gibi, bir yatırım fonu gibi attım tutuyorum demezdim ben olsam. Yani stop loss koyardım ve yakından takip ederdim.